Herkese merhaba. Kanalımına. Herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Yiğido. Bugün sizinle daha önce sürekli ritüel haline getirdiğim bir şey yapacağım. Her yeni yıla girdiğimde kendime asla uygulamadığım ya da yapmayacağıma emin olduğum <laughs> şeyleri listeye çıkartıyorum. Klişe, klasik. Bugün de 2022 için yapmaya karar vermiştim. Aslında yaptım. Videoyu çektim yaparken, konuştum uzun uzun, dertlerimden de bahsettim falan. Böyle uzun güzel bir eğlendiğim bir video oldu. Ama çok akıllı olduğum için kaydetmeyi unuttum. Yani video kaydetmemiş sanırım. Bu yüzden tekrardan sanki yapmamışım gibi, <laughs> hiç liste oluşturmamışım gibi sizinle tekrardan çekeceğim. Yani sanki yazıyormuş gibi davranacağım. Siz de çaktırmayacaksınız. Hani sanki ben gerçekten yazıyormuşum gibi olacak. Ben çok iyi oynayacağım. Siz de sanki ben o an yazıyormuşum gibi yorum atın, tamam mı? Yani anlayacaksınız, yani anlarsınız zaten. O yüzden anlamamış gibi davranın. Ve böyle tekrardan video çekelim. Sizden tek ricam, zaten daha önce hazırlamışsın falan demeyin. YouTube'a geri başlamak benim için çok zor. Böyle içime sinen bir içerik bulunca da yapmak istiyorum. O yüzden ikinciyi çekiyorum. Çaktırmayın o yüzden arkadaşlar. Lütfen. Şimdi ilk olarak ilk birinci listem, yani birinci listem değil, listemde bir numarada olan, evet bu doğru Türkçe oldu. Spora başla. Yani gerçekten spora başlamam lazım. Arkadaşlar artık mümkünse spor salonuna yazılmam lazım. Yani 2022'de spora yazılacağım. Kararlıyım. Gerçekten kararlıyım. Göreceksiniz. Geçen sene de bunu diyordum. Yazılmadım çünkü 2022'yi bekliyorum. O yüzden. Tembellikten kurtul. Bu benim için çok önemli. Yani gerçekten artık bu tembelliğimi bir son vermem gerekiyor bu tembelliğe. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede tembel bir insanım. Allah kahretsin. Evden falan da çıkmıyorum şu süreçte. O yüzden spora başlarsam tembellikten kurtulmuş da olurum. Bu yüzden ikisini aynı anda tik atacağım. Spora yazıldığım gün tik atacağım buna ve hepiniz göreceksiniz. Bu sene yazılacağım. Düzenli ol, beslenme, uyku ve benzeri konularda düzen oturttur. Yani uyku düzeni, yeme düzeni falan. Yeme düzenimi ve uyku düzenimi yine spora yazılmaya bağlıyorum. Spora yazılırsam uyku düzenim mecbur düzelecek. Yemek acıkacağım ve sürekli yemek yiyeceğim ve düzenli bir şekilde yemek yemek zorunda kalacağım spora yazıldığım zaman. Bu da sporla bağlantılı. O yüzden bunu da sporla bağlantılıyorum. Sınavı kazan. Şimdi bunu spora yazılmaya <laughs> bağlamanın mantığı ne biliyor musunuz?
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Atatürk'ün böyle demiştir. O yüzden bunu da spora bağlıyorum. Eğer spora yazılmazsam sınavı da kazanamam. <laughs> Şaka bir yana, tamam. Tamam, daha fazla abartmayacağım. Tamam, çok abarttım. Sınavı yani bu sene zaten kazanmak zorundayım. Mecbur arkadaşlar, abartmayalım. İkincisinde de kazanırım diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden bunu geçiyorum. Bunu zaten kazanacağım. Eminim bu sefer kazanacağım. İngilizcemi geliştir. Buraya İngilizcemi geliştirin yanına B2 yazdım. Yani İngilizcemi B2 seviyesine 365 gün boyunca İngilizce çalışıp B2 seviyesine yükselteceğim İngilizcemi. Bu şekilde düşündüm bunu. Çünkü çok mantıklı. Ek bir dil öğren. Bu dilin adını yazmadım. Hani Fransızca öğren, işte İspanyolca öğren falan, zart zurt yazmadım. Çünkü hangi dili öğrenmem gerektiğini bilmiyorum. Hangi dili öğrenmem daha iyi olur bilmiyorum. İngilizcenin yanında ne öğrenmeliyim? Eğer bir fikriniz varsa aşağı yazın. Ama ben sanırım Fransızca ya da İspanyolca öğreneceğim. Ama emin değilim. Ama İspanyolca çok güzel duruyor. Ama İspanyolca da zor gibi. Fransızca öğrensem bilemedim. Şu an karar vermedim ama ona karar verince ekleyeceğim, size haber veririm. Kendine güven. Bu hepimiz için geçerli. Bu 2022 yılında değil de daha öncesinde yapmamız gereken bir şey. Yani şu andan itibaren kendimize güvenmeliyiz. Bence bunu en kısa sürede tamamlayacağımı düşünüyorum. Spora başlarsam <laughs> diye başlayayım şimdi. Tamam. Neyse ama bu espriyi daha fazla yapmayacağım. 100 tane kitap oku. Bunu neden 100 bilmiyorum. 365 günde kaç tane kitap okuyabilirim bilmiyorum. 100'e yaklaşmaya çalışacağım. Hatta belki 120 falan filan da. Yani o 100'ü sadece öyle laf olsun diye yazdım. Ne kadar okuyabileceğimi bilmiyorum. Okuyabileceğim kadar fazla kitap okumam gerekiyor maksadıyla 100 kitap oku yazdım. Ama belki sadece bir ayda 100 tane kitap okuyorum deyip abartmayacağım. Yalan söyledim. Bir ayda 100 tane kitap okuyamam. İşte öyle arkadaşlar. Yani 120, 130 artık ne kadar kitap okuyabilirsem o kadar kitap okuyacağım. 100 şeyde 2022 bitene kadar. Bu 2022 hedefim değil. 2022 bitene kadar olan hedefim. Bozuk paralarını yıl boyunca biriktir. Bunu neden yazdım? Para biriktirmem lazım. Malum ülkede her şey çok pahalı. Gerçi ben bozuk paralarımı bir yıl boyunca biriktirdiğimde yine hiçbir değeri kalmayacak. Neyse, ekonomi konuşmayacağım. Bunun amacı tamamen sağa sola savurmamak, biraz daha şey yapmak. Yani nerede gereksiz almaya ihtiyacım olmayan bir şey var, ona alasım geliyor. Bu yüzden kendime böyle bir şart koydum. Hani bir kutu al ve paralarını ona at. Hani orada kalsın maksadıyla yaptığım bir şey. Çok da mantıklı geldi bana. O yüzden böyle devam. Paralarımı ona koyacağım.
YouTube'a geri dön. Bu benim için önemli. YouTube'a geri dönmem lazım. Buna zaten başladım şu an. Şu andan itibaren başladım. Her hafta video çekeceğim. Gerçi bunu en sonki videomda da söyledim. Ondan önceki videomda da söyledim ama ikisinin arasında bir ay var. Ama her neyse arkadaşlar, bu sefer YouTube'a tekrardan başlıyorum. Kanalıma abone olun arkadaşlar. <laughs> Kanalıma abone olun ki bana da teşvik gelsin. Gitar çalmayı geliştir. Gitar çalmayı biliyorum ama tellerim çürüdü. Ablam bana inşallah izliyor bu videoyu. Biliyorum. Gitar aldığında değil, gitar teli aldığında gitarıma geri döneceğim. Gitar çalmaya. Ve bu sefer kendimi bu konuda da geliştireceğim. Yani kendimi bir sürü konuda geliştirmeye odakladım, fokusladım. Yani odanı de düzenli olarak topla ve temizle. Bu çok önemli. Yani odam, masam özellikle şu an video çektiğim masa çok dağınık oluyor. Bundan dolayı odamı temizlemem ve düzenlemem, işte sürekli bir şeyler değiştirmem gerekiyor ki odam dağılmasın. Bu zaten önemli. Benim listem böyle 12 tane yapmam gereken şey koydum. Aklıma fazla bir şey gelmedi. Yaratıcı bir insan değilim. Öyle çok daha yapmak istediğim bir şey yok. Yaşama sevincim yok. Sınavı kazansam yeter modundayım. Bir de sağlığıma dikkat etmek için spor mu por yazdım. Ömrüm uzar belki diye. O kadar. Yani bol bol pala. Bol bol para falan verir umarım Allah hepimize. Enflasyon düşmesi, yükselmesi. Bilmiyorum hangisi bizim ülkemiz için daha iyi oluyor. Her neyse işte dolar düşsün, euro düşsün, sterlin düşsün, o düşsün, bu düşsün, Türk lirası yükselsin, 2023'te harika olalım. Yeah. Her neyse. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü ben izlemezdim şahsen. İzleyen herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle bir videoyu neden çektim bilmiyorum. Ama bence güzeldi. İzlerim. İzlerdim. Ben izlemezdim diyorum diye izlerdim ya. Böyle şeyler hoşuma gidiyor benim. Siz de kendi listelerinizi benimle paylaşın. Bana Instagram'dan ya da yorumlara yazın ama bence yorumlara yazmak çok zor. Fotoğrafını çekip atın işte Instagram'dan. Ben de tek tek bakacağım sizin neler istediğinize. Sizden de kopya çekerim. Belki aslında tek hedefim sizden kopya çekmek bu arada. Yalan şov yapıyorum. Çünkü 12 tane madde bana az geldi. Böyle 365 günde 12 tane şeyi de yaparsın zaten hali hali de. Yani yeni böyle egzantrik şeyler hiç aklıma gelmiyor şu an. O yüzden bana yardımcı olun bu konuda. Hepinizi seviyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. 2022'ye bu videoyu yetiştireceğim. Yani yarın yılbaşı 00'da yeni yıla giriyoruz. O yüzden bugün videoyu editleyip hemen videoyu sokmam lazım. O yüzden hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de zil varmış. Ben hep zili söylemeyi unutuyorum. Zile tıklarsanız benim videolarım size hemen video yüklediğimde bildirim gelir. Ve ilk izleyenlerden bir tanesi olabilirsiniz. İlk izleyen ve ilk yorum atana bir ödül vermiyorum. Ama ileride veririm. Hepinizi seviyorum.